Efendim, eee, Hüseyin Şimşek sahnesi devam ediyor. Kıymetli sevgili Mehmet Candan Başkanımı e, beklettim gibi. Çünkü kusura bakmayın başkanım. Büyük Birlik Partisi Salıpazarı ikinci kez e, ilçe başkanı seçildi. Hayırlı olsun başkanım, nasıl?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Öncelikle Hürriyet Belediyesi olmaktan mutluluk duydum. Siz dostları burada görmekten mutluluk duydum. Sağ olsun Beytullah Gül kardeşim, eski dönem başkanımız, bizi davet etti. Onun üzerine geldim buraya. Biraz önce belediye başkanlarımız buradaymış. Hüseyin Dündar ve Refaettin Karaca. Onlarla yolda karşılaştık. Biz de burada protokola eşlik ettik. Dostlarla güzel bir sohbet oluyor.
Başkanım, uzun zaman sonra sizinle görüşmek benim için çok e, güzel bir şeydi. En son e, Samsun e, Esenyurt Samsun Dernekler Federasyonu'nun bir etkinliğinde görüşmüştük. E, nasıl geçiyor? Salıpazarı'nın artık tamamen yerleştiniz ve e, artık Salıpazarı vazgeçilmeniz oldu.
Evet, çoluk çocuk aile binam İstanbul Sultanbeyli'de. Siz biliyorsunuz iki dönem Sultanbeyli Dernek, Salıpazarı Dernek Başkanlığı yaptım. Samkon'da görev aldım. Samdef'te görev aldım. Sadef'te görev aldım. Şu anda orada dostlarla zaman zaman görüşüyorum. Ben buradayım ama gönlüm İstanbul'da, dostlarla beraber, sizlerle beraber. Sağ olsun burada biz e, tatil amaçlı geldik. Burada bir görev verildi. Büyük Birlik Partisi ilçe başkanlığı görev verildi. Bu görevi de aldık. Layıkıyla bir seçime girdik. Salıpazarı'nda M H P ve AK Parti'ye rağmen e, açık ara değil de ufak bir farkla seçimi aldık. Şu anda Salıpazarı Büyük Birlik Partisi belediyemizde, Karadeniz'de tek belediyemiz. Hizmetimizden halkımız memnun. Umarım bizlerden de memnundur.
Vallahi ben e, Salıpazarı'nda üç dört gün kaldım.
Evet.
E, on günden beri Samsun'dayım. Bugün on birinci gün. E, kiminle görüştümse memnun olduğumu duydum. Zaten az önce de kıymetli Refaettin Başkanımla da bu röportajı yaparken aynı e, duyguları ilettim kendisine.
Evet.
Allah utandırmasın. İnşallah uzun zaman Salıpazarı'nda kalır ki Çarşamba Belediye Başkanımız Hüseyin Dündar'a da efsane geri döndü demiştim.
Evet.
O da çarşambamıza hayırlı olsun. İnşallah başarıları daim olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür
Biz şimdi tabii halkın içindeyiz. Kimin ne dediğine bakıyoruz. Halkın şikayetlerini, isteklerini, taleplerini alıyoruz. Onu da elimizden geldiği müddetçe kimseyi mağdur etmeden hizmet yoluna devam ediyoruz.
Efendim, Sayın Başkanıma özel bir sorum olacak. Başkanım, en son duyduğumda dokuz tane koyunumuz telef olmuştu. Ondan sonra herhangi bir hasarımız var mı?
Ondan sonra yok.
Yok diyorsun.
Yok, evet.
Allah'tan nasip etmesin.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol. Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun. Efendim, mikrofonu size de uzatalım.
Ben Çarşamba Den- İstanbul Çarşamba Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu.
Nerede? Tabii pardon, Çardef bizim e, Hayati Başkanım'la beraber, evet.
Hayati Başkan'la beraberim.
Ya az önce e, Hayati Başkanım, sevgili Eyüp Alkaptan Başkan'dan röportaj aldırmıştım. Malum yaşlı olduğum için sanırım unuttum. Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Evet. Ben hoş bulduk. Ee, İstanbul Çarşamba Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Her yıl olduğu gibi ben yıllardır bu festivale katılıyorum ve biz e- ekip olarak katılıyoruz. Bu yılda temsilen ben geldim. Ee, ve çok da anlamlı bir festival. Ben yönetim kuruluna, başkana, bütün hizmet eden bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. İnşallah seneye burada sözü verildi. Yağlı güreşler.
Evet, evet.
İnşallah eee, o günlerde görürüz.
İnşallah sevgili Eyüp Alkaptan Başkanım bunun sözünü aldı.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Efendim e, az kaldı yayın bitmesine. Biraz daha sabredin. Biraz sonra benden kurtulacaksın ama şimdilik bizi izlemeye devam edin.